Cümleten selamünaleyküm dostlar. Şu an izleyenler için de hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli hobidaşlar, uzun zaman oldu biliyorum, biraz geç kaldım videolar çekmekte. Maalesef işlerimin yoğunluğundan dolayı ister istemez biraz videolarda gecikmeler yaşandı. Onun için özellikle kusura bakmayınız. Sosyal medyadan ve YouTube üzerinden gelen takımla ilgili, yani spinde neleri kullanıyorsun, işte hangi takım vesaire gibi sorular vardı. Ben de bunu arkadaşlara da söylemiştim daha önce. Bunlarla ilgili bir video çekeceğimi, çekmeye çalışacağımı söyledim. Az önce de işten geldim bu arada. Saat şu an ortalama 11'e geliyor, akşam 11'e geliyor. Sizler için video çekmek istedim. Bilgilendirmek istedim. Şimdi zaten şu an görüyorsunuz karşıda değerli hobidaşlarım. Kullanmış olduğum atçek yani spin kamışları var, makine var, kullanılan ip var, işte kullanmış olduğum belli başlı sahteler var. Bunlarla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Ancak şunu söyleyeyim. Bir takım ya da bir malzeme alacağınız zaman illa benim göstermiş olduğum ya da kullanmış olduğum takımı almanız şart değil değerli dostlar. Bütçenize göre, durumunuza göre bilen kişilerden tavsiye üzerine tabii ki tercih edebilirsiniz. Buradaki göstereceğim kamış, makina, ip vesaire hiçbirisi reklam amaçlı değildir. Lütfen yanlış anlaşılma olmasın. Kullandığım takımlar ve sizin bilginizin olması açısından ben markaları da söyleyeceğim. Kamışın, makinanın, ipin vesaire. Onlarla ilgili bilgi vereceğim. Yanlış anlaşılma da olmasın. Herhangi bir şekilde reklam değil. Üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi ben kameranın karşısına geçiyorum. Hep birlikte kullanmış olduğum takımı izleyelim. Tekrardan selam dostlar. <clears throat> Demiş olduğum gibi arkadaşlar, burada benim size gösterecek olduğum takımlarla ilgili herhangi bir reklam içerikli bir durum söz konusu değildir. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Tamamen siz değerli hobidaşlarıma yardımcı olma açısından, bilgilendirmek açısından sorduğunuz için, merakınızı gidermek için kısacası böyle, çok fazla uzatmak istemiyorum. Kısacası böyle bilgi aktaracağım size. Bu arada video biraz uzun olabilir, kusura bakmayınız. Çünkü hani takımları söylerken kullanmanız gereken ya da yapmanız gerekenlerle ilgili konu konuyu açacaktır mutlaka. Aklıma geldikçe de bazı şeyler aktaracağım size. Bunun için de kusura bakmayın. Sonuna kadar izlerseniz, YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınız, beğenileriniz ve geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Evet, öncelikle Şu takımımdan başlayayım. Şöyle görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Şimdi bu takımın atarından bahsedeceğim size. Şöyle baka baka söyleyeyim, yanlış olmasın. Kamışın boyu 2.40, atarı 15.40. Marka olarak ise arkadaşlar Stuka. Bu kamışın atarı 15.40 olmasına rağmen ben bununla ortalama 5 gramdan 50 grama kadar çok rahat atışlar yapıyorum. Bunu kullanmamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi direkt olarak spin at çekten ziyade, ki at çekte kullanıyorum, onu söyleyeyim size, çok rahat da kullanabilirsiniz, gözü kapalı da alabilirsiniz. Ben kefilim kamışa, gayet de çok sağlamdır. Ama ben genelde yoğunlukla kıyı avlarında kullanıyorum. Yani kıyı avlarında derken şöyle söyleyeyim. Sörf amaçlı gitmiş olduğumuz kıyı avlarında, kıyı şeritlerinde ben sörf kamışları kullanmıyorum. Bunun sebebi oltayı herhangi bir yere sabit bırakıp beklemeyi sevmiyorum. Yani oltanın ucuna balık geldiği zaman o balığın vuruşunu hissetmek, o anda ne bileyim işte bastığı anda, vurduğu anda o balığı direkt kaptırabilmek çok daha önemli benim için avlanma disiplinime göre. Bu nedenden dolayı bu şekilde spin kamışı kullanıyorum. Dikkat ederseniz zaten biraz uç kısımlardan da biraz kalındır. Normal spin kamışlarına göre bir tık daha kalındır. Bu da benim işimi kolaylaştırıyor. 15-20 gramlık kurşunları çok rahat, çok uzağa atabiliyorum. Bu sayede de yani hassas yeme, nasıl söyleyeyim böyle yeme alışkanlığı çok o an zayıf olan, yani iştahı olmayan balıkları da elimde tutarak kamışı çok iyi bir şekilde kaptırabiliyorum. Onun haricinde kullanmış olduğum makineyi yine bakarak söylüyorum. <coughs> Shimano'nun FX 3000, Shimano FXC 3000 makine kullanıyorum. Bu görmüş olduğunuz kamış kombinimde. Yani bu makineye göre benim el alışkanlığım, işte ne bileyim makinenin ağırlığı, hafifliği vesaire kendime göre, kendi avlanma disiplinime göre yapmış olduğum bir sistem. Siz bunun 2000'liğini kullanırsınız, 1500'lüğünü, 2500'ünü kullanırsınız. O sizin av disiplininize bağlı. Shimano FXC 3000'i kullanıyorum bunda. İp olarak ipek ip kullanıyorum bildiğiniz gibi. Bu ipek ipte ise 0.16 8 örgü 0.16 Seahorse'un 8 örgü 0.16 misinasını, yani ipek misinasını kullanıyorum hobidaşlar. Yani bunun kıyı avından ziyade daha farklı alanlarda kullandığım sistemler de var. Bunlardan bir tanesi nedir? Bilen birçok arkadaşlarımız vardır. <clears throat> Ben sürekli levrek avı yaparım. Hani bakmayın videolarını falan çekemiyorum. Tek oluyorum çoğu zaman. Çekmeye imkanım olmuyor, fırsatım olmuyor vesaire. Bazen kayda değer balık çıkmıyor. Yani onları videolayıp işte hani bakın yakaladım bırakıyorum gibi reklam yapma peşinde de değilim. Gerek yok. Neyse odur. Ama tabii bazen de çekebilirim, onu söyleyeyim size. Top arkası silikonlar kullanıyorum. Top arkası silikonlar nedir? Onu da göstereyim. Daha önceki videolarımda da var bunlar değerli hobidaşlar. Bakın şöyle. Bu şekilde bakın. Bir mantar. Buna biz foş foş mantar diyoruz. Fış fış mantar diyoruz. Bu şekilde ikili ya da üçlü zargana, zokalı veya da zokasız suyun durumuna göre, derinliğine göre kullanıyoruz. Bu biraz ağır olduğu için değerli dostlar ben bu kamışla bunu kullanıyorum. Biraz ağır olduğu için diğerlerine göre. Ve çok çok rahat da çok uzak mesafelere hiç zorlanmadan atabiliyorum, sarabiliyorum. Balık geldiği zaman da eğer yüksek bir noktadaysam veya da yanımda kepçe yoksa bu kamış sayesinde, sağlamlığı sayesinde de direkt olaraktan kıyıya çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorum, alabiliyorum. Eğer kepçe ya da yanımda herhangi bir kimse yoksa. Kıyı şeritlerinde de birçok alanda yine bunu kullanmaya devam ediyorum. Tavsiye eder miyim? Sorarsanız soracaksınızdır. Tavsiye ederim. Stuka 2.40 15.40 atarı mevcut. 15.40 yanlış hatırlamıyorsam 40-45 yani 15.40 kullanabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Ben kullanıyorum. Yaklaşık hemen hemen 3 ay gibi bir zaman oldu. 2-3 ay gibi ortalama bir zaman oldu. Yani maşallah var, bana mısın demedi. Yüzükleri sağlam, gayet de başarılı. Bunu bırakalım. <clears throat> Bu arada arka planın <laughs> görüntüsüne bakmayın, kusura bakmayın. Yani evin içerisindeyim, boş bir oda var. Orada sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Acemiliğime verin, öyle söyleyeyim size. Biraz da yorgunluk var tabii. Bazen kelimeler dilimde dolaşıyor. Kusura bakmayın hobidaşlar. Evet, geldik diğer atçek kamışıma. Bu da 2.40 10.30 atarlı Pandora'nın X-Trend kamışı. Bunu bilenler de vardır. 2.40 X-Trend kamışı. Şöyle görüyorsunuzdur inşallah. Pandora'nın 2.40 X-Trend kamışı.
Değerli arkadaşlar, benim kullanımım için yani çok çok iyi bir kamış. Kullanımım derken şu şekilde söyleyeyim size. Şimdi diğer kamışı tanıtmaya başladığımda, yani takımımı tanıtmaya başladığımda oradan ne demek istediğimi çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi herkes kendi avlanma disiplinine, avlanma sistemine göre takım alıyor ve o şekilde de almalıdır. 2.40, 2.70 bana göre spinde en idealleridir. Bana göre bu benim şahsi tercihimdir. 2.10 kullanırsınız, 2 kullanırsınız, 2.30 kullanırsınız vesaire. O size kalmış bir şeydir. Ama ben kesinlikle 2.40 ve 2.70 kullanırım. 2.40 ve 2.70'in aşağısına inmem. Nasıl daha aşağısını kullanırım? Özellikle 2.10'u nasıl kullanırım? Teknede at çek yapacaksam yoğun bir şekilde mesela işte burada Barakuda'ya falan gidiyoruz. O zaman 2.10 kullanırım. Ayrıca 2.10 kamışım da var ekstradan kullanmış oldum ama o şu an yanımda değil. Onu gösteremeyeceğim maalesef size. Tekrar ediyorum arkadaşlar, 2.40 Pandora'nın X-Trend kamışı var. Bunu neyle kullanıyorum? Şimdi bunda normal LRF kamışlarının ortalama 2 tık üstü bir kamış bu. Aksiyonu çok güzel. Kullanmış olduğum sahtelere geldiğimiz zaman bunda biraz daha rapala ağırlıklı kullanıyorum. Rapalalar biliyorsunuz gramajına göre biraz daha ağırdır. Biraz daha esnek kamışlarla atılması gerekir. Sert kamış olduğu zaman aksiyonu vermek biraz zordur. Bunu da sadece rapala kullandığım zaman <clears throat> 8 gram, 9 gram, 10 gram, 12 gram gibi rapalaları kullandığım zaman mutlaka bu kamışı kullanırım. Pandora'nın X-Trend kamışını kullanırım. İpek ip olarak memnun olduğum için yine Seahorse'un 8 örgü 0.16 ipek misinası sarılı makinenin üzerinde. Makina yine çok sevdiğim için üzerinde Dam Quick 430F miydi? Hemen şöyle bakayım. Evet. Dam Quick'in 430 FD, Dam Quick 430 FD, yani 4000'lik civarı diyebiliriz. O şekilde söyleyeyim size. Dam'ın gerçekten harika bir makine benim kullanımım için. Markayı zaten tartışmaya gerek yok. Kendini ispatlamış bir marka. Gayet de başarılı. Burada 2.40, tekrar ediyorum. Bu da 2.40 ve 10.30 atarlı. Gayet başarılı. Rapalalarda kullanıyorum. Aksiyonu çok güzel veriyorum. Onun yanı sıra şuradaki şu kısım, şurası var ya. Burası benim işime çok yarıyor. Özellikle aksiyon verirken. Tabii ki kol üstündeki aksiyonlarda biraz daha kısa olması gerekiyor. Onun için de zaten ayrı bir şey var. Bunu da bir kenara bırakıyorum.
Evet, şimdi nasıl söyleyeyim size? Çok sevdiğim, en çok sevdiğim sistemime geldik. <clears throat> Evet, direkt olaraktan mevzuya gireceğim. Seahorse'un kamışı 2.40. Porselen, yani şu yüzükleri tamamen metal. Kırılma, paslanma gibi bir sıkıntı yok. <clears throat> Şu şekilde yakından bakın. Şöyle görebiliyorsunuzdur. Çok şık, çok mükemmel bir kamıştır. Bunun atarı da 10.30 arkadaşlar. Diğeri de 10.30'du. Bu da 10.30. Şimdi diyeceksiniz ki belki ya o da 10.30, bu da 10.30. Evet, ikisinin atım gramajları aynı ama kullanılan ve yapılan aksiyonları farklı. Kamışın nasıl söyleyeyim size, sap kısmından başlar şu şekilde. Bakın, az önce diğerini gördünüz. Diğerinin sapı bundan çok uzun. Bakın. Yani ortalama nereden baksanız 4 parmak falan daha uzun şu sap kısmı. Görüyor musunuz? Bunda ne kadar çok rahat aksiyon yapabiliyorum. <clears throat> Bundaki benim favorim dememdeki en büyük sebeplerden bir tanesi ortalama 2-3 gramdan 15 grama kadar diyeyim. Yani çok fazla yükseğe çıkmak istemiyorum da çünkü genelde 13-15 grama kadar çıkıyorum silikonlarda özellikle. Ben levrekte yoğunlukla kullandığım tek malzeme silikondur. Silikon zargana, işte ne bileyim işte Redgil'di, öbür silikonlardı vesaire, onları da göstereceğim şimdi. Onları kullandığımdan dolayı silikon atışlarımda, silikon aksiyonlarında işte 3-5 gramdan başlayıp 15 grama kadar zokalı silikonlardan çok mükemmel aksiyona sahip bir kamış. Atımı çok iyi, atarı çok iyi. Hani burada 10.30 yazıyor ama inanın 5 gramı bile çok rahat bir şekilde atabilirsiniz. Harika bir kamış. Favorimdir Seahorse'un. Açık ve net söyleyeyim. Bunda ise Damquick 2000 FD var. Şöyle göstereyim. Makina Damquick 2000 FD. Harika bir makinedir. Az önce de zaten diğerine gösterdim. Damquick'in 430 F, yani 430 FD serisi gibi düşünebilirsiniz. Bu da 2000'lik küçük bir makina ama çok güçlü. 5.1 mi 5.4.1 mi öyle bir de şeye sahip, dişliye sahip. Dişli gücü çok önemlidir. Balık asıldığı zaman kalamanız hafif sıkı olduğunda eğer dişli kuvvetli değilse dişli şey yapmaya başlar, sıyırmaya başlar. Ama bunu birçok makinede gördüğüm zaman da tecrübe ederekten. O nedenden dolayı Damquick serilerinde böyle sıkıntılarla pek karşılaşmadım. Ufak ama icraatı büyük. Bunda ne kullanıyorum? Şöyle göstereyim. <clears throat> Damquick, yani bu makinede 2000'lik makinede kullanmış olduğum Seahorse'un 08 9X, yanlış olmasın, evet 08 9X ipek ip buna kullanıyorum ve kullanacağım da zaten, özellikle göstermek istedim. 2000'lik olduğu için hani buna 0.10'da veya da 0.12'de sarabilirdim maksimum olaraktan. Ama ipin çekeri çok iyi, sağlamlığı çok iyi. Artı 4 değil, 8 değil, 9x olarak sarıyorsunuz. İpeklerde atım eğimleri çok çok daha iyidir. Bu da böyle bir spin kamışımız. Bunların hepsini aktif kullanıyorum, bilginiz olsun. Ava gittiğim zaman da yapacağım av sistemine göre yanıma alıyorum. Hepsini bir yandan yanıma almıyorum. Silikonla avlanacaksam sadece bununla gidiyorum. Hem silikon hem işte ne bileyim kıyıda dip avı yapacaksam Seahorse'u ve yanıma onun haricinde Stuka kamışı alıyorum. Ne bileyim işte sadece diğeriyle işte rapala kullanacaksam, rapalayla atacaksam, öyle bir ava gidiyorsam genelde onu alırım yanıma gibi. O anki av sistemine göre, gideceğim meraya, derinliğe, suya göre de makinayı, malzemeyi alıyorum. Siz de öyle yapın. Her şeye yüklenmeyin. Gerek yok çünkü. Özellikle levrek avcısıysak ve levrek yakalıyorsak. <clears throat> Evet. Şimdi dedim ya ben silikon kullanırım diye levrekte. Silikondan başka kolay kolay malzeme kullanmam. Kullanmış olduğum silikonlar şöyle bakın. Şu şekilde. Yeşil renk. Görüyorsunuz. Şu şekilde bakabilirsiniz. Bunlar Redgill'e benziyor ama Redgill değil. Redgill'e benzetilerek yapılmış olan, yanlış değilsem Adana usulü Redgill diye geçiyor. Performansları güzel. Ben kullandım, denedim. Güzel de balık aldım, onu söyleyeyim. Hangi serisiyle balık aldın derseniz şu şekilde kireç beyazıyla, levrek çok sever. Ve sedef beyazı mı diyorsunuz siz de bilmiyorum. Ben genelde sedef beyazı derim. Şu şekilde. Bir tık daha koyusu bununla. Ve sırtı mavi, altı parlak olan bu seriyle. Bunlarla güzel levrek avları yapabilirsiniz. Güzel aksiyonlar verebilirsiniz. Bunların en güzelliği şu. Şimdi kayalık, dibi kayalık bir noktada olsanız da kolay kolay takılma yapmıyor. Sebebi de iğne bu şekilde havadan geliyor.
Eğer ki iğne böyle yerden gelmiş olsa, yani yere bakarak gelmiş olsa her atmanıza takarsınız. Ama bu şekilde geldiği için kolay kolay takılmıyor. Özellikle liman içlerinde çok işime yarıyor benim. Çünkü dipten getiriyorum biraz. Balığın nereden avlandığını bulmak lazım. Orta sudan mı, üstten mi, dipten mi? Onu bulmak lazım öncelikle. Balık nerede kapıyorsa yemi ona göre ayarlamak gerekiyor. Dipte ise bunu dipten hoplatarak getirmeniz gerekiyor biraz. Hemen bir karış yukarısında gibi. O zaman hiçbir şekilde takılma falan yapmıyor. Bunları kullanıyorum. Ve bunları en son göstermiş olduğum kamışla kullanıyorum. Onun haricinde şöyle gelelim. Göstermiş olduğum sahtelerin zokasız hali. Şu şekilde bakarsanız eğer. Ya da şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. <laughs> Ben görmüyorum çünkü görüp görmediğinizi. Zokasız hali. Burada da zokasız olmasının sebebi suyun derinliğine, dalgaya göre gibi dip yapısına göre zokayı kendimiz ayarlayabiliyoruz. Zokayı kendimiz takabiliyoruz. Bu çok çok önemlidir. Zokayı kendi sistemimize göre ayarlamamız. <clears throat> Son zamanlarda bakın bunu internetten getirttirdim. Şu kuyruktaki hassasiyeti görüyor musunuz? Son zamanlarda levrekte kullanmış olduğum favorilerimden bir tanesidir. İsteyene yoruma yazsın, marka modelini yazarım, özelden gönderirim veya da YouTube'da yorum yaparsanız oradan da yazarım soran arkadaşlara. Çünkü şu an çok fazla marka model verdik. Marka vermek istemiyorum, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Şöyle bakın. Çok harika bir levrek avcısıdır bu silikon. Kolay kolay yıpranmaz. İstediğiniz gramajlarda suya göre, dediğim gibi kamışınızın atarına göre <clears throat> zoka kullanabilirsiniz. Bunlarda küçük balık kafası zokalar var. Onlar çok güzel oluyor. Onun haricinde parlak zoka kullanabilirsiniz. Normal nohut gibi başlıklı olan zokalar var ya, onlardan kullanabilirsiniz. Ve gelelim çok önemli favorilerimden bir tanesi. Bu sene gerçekten çok güzel levrek avları yaptım. Şu sahtemiz. Kendi içerisinden zokasıyla beraber çıkan meşhur Redgil'imiz. Piyasa fiyatı çok yükselen Redgil'imiz. Ama fiyatını hak ediyor. Sadece şöyle bir şey var. Çok hassas. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kayış balığı falan denk gelirse eyvah, yandınız, parçalar atar zaten. Ben kaç tanesini parçalattım. Bu 5 gram, 5 gram, 8 santim 5 gramlık olarak geçiyor zokası. Zokasıyla beraber 5 gramı falan buluyor. Çok rahat atımı var. Çok güzel. Bunun kancaları da zaten yukarıdan geliyor şu şekilde. Ve muhteşem levrek avları yaptım.
Bunları kullanıyorum. Daha önce de belki söylemişimdir, bilmiyorum, hatırlamıyorum ama onun haricinde <clears throat> benim çok ciddi yine kullanmış olduğum, bakın 50 kuruşluk, 1 liralık, 1,5 liralık, 3 liralık, kaç liralık derseniz artık silikon zarganalar. Özellikle beyaz. Şöyle bakın. Bunu ikili zoka, tekli veya da top arkası kullanıyorum. Hani benim nasıl söyleyeyim, levrek avını sevmemdeki en büyük alternatiflerinden bir tanesi ucuz ürünle çok mükemmel balıklar yakalayabiliyor olmam. Ben ürüne yani şey olarak ana üründen ziyade kamış, makina, ip bunlardan ziyade harici sahte ve silikonlara çok para vermiyorum, vermeyi düşünmüyorum, vermem de zaten. Çünkü 1 liralık zarganayla bile çok ciddi skor balıklar, yani ciddi büyük kiloya yakın levrekler yakalıyorum, yakalamaya devam ediyorum. Geçen gün de görmüşsünüzdür, teknede çok güzel levrekler yakaladım. Şu göstermiş olduğum zarganayla, hatta bizim Sedat Ortaç kardeşim var. Ortaçlar Balıkçılığı, buradan da ona selamlar olsun. O kardeşimden de temin edebilirsiniz. O da satıyor zaten o silikon zarganalardan. Bu şekilde. Ve diğer kullanmış olduğum karidesler. Karideslerimiz var. Şöyle Sion karidesi var. Pandora'nın karidesi. Yine Pandora'nın karidesi. E026 olması lazım bu. Diğerlerinin numarasını hatırlamıyorum. Onun haricinde yine şöyle göstereyim. Allah taktık. Bunu zaten direkt biliyorsunuzdur. Seahorse'un levrek katili rapalasından bir tanesi. Küçük boy bu. Gramaj olarak 5,5 gram mıydı, 6 gram mıydı tam aklımda kalmadı şu anda. Biraz hafıza sorunum vardır benim. Ciddi anlamda levrek avcısıdır. Geçen gün ben büyük bir akya yakaladım. 2 kilo muydu, 2,5 kilo muydu? Tam aklımda değil. Hatta hala şu an buzluğumda duruyor. Yani çatal kuyruk yakaladım. İşte onu bununla yakaladım. Çok da güzel başka çeşit balıklar alıyor. Şöyle yine çok güzel bir karidesimiz. Bunlarla beraber ikili üçlü olarak kullanmış olduğum mini karideslerim var. Küçük zokalarla ikili üçlü olarak kullanmış olduğum.
Evet dostlar, sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Umarım iyi anlatım olmuştur. Beğenirsiniz. Bir aksaklık olmuşsa acemiliğime verin. Kusura bakmayınız. Çünkü herkesin bir hatası oluyor. Kamışlarda, makinalarda, iplerde tercih yaparken yani mutlaka ve mutlaka birilerine danışın, birilerine sorun. Bütçenizi ayarlayın. Özellikle onu söylüyorum. Eğer ki bu işe özellikle yeni başlıyorsanız yani çok büyük bütçeler ayırmayın ama şunu da söyleyeyim size. Ben işte yeni başlıyorum. Ya işte 100 liralık makine alayım, 300 liralık da işte kamış alayım falan. İyice ustalaşınca değiştiririm, daha iyisini alırım gibi düşünceye asla girmeyin. At çeke başlayacaksanız mutlaka ve mutlaka kaliteli malzemeyle başlayın ki tekrar tekrar takım almak mecburiyetinde kalmayınız. Sonuç itibariyle koca koca insanlarız. Ucuz da alsak, pahalı da alsak onları kıracak halimiz yok, kırmayız da zaten. Bu nedenden dolayı bütçeniz varsa direkt olarak kaliteli kamış, makina ve misinayla, yani ipek iple veya da misina kullanıyorsanız misinayla başlayınız. Yani dediğim gibi düşünmeyin, ben yeni başlıyorum, 300-500 vereyim sonra değiştiririm falan. Bu tamamen sizin zararınız olur, para israfı olur. Çok paranız vardır, ona bir şey diyemem. Çöpe atmak istiyorsunuz, ona da bir şey diyemem değerli dostlar. İzlediğiniz için kusura bakmayınız. Uzattığım için kusura bakmayınız. Biraz uzun bir video oldu. Başta da söylemiştim zaten uzun olacağını. Merak edenler için ben bu videoyu çektim. Hani dediler ki abi senin kullanmış olduğun işte kamışın nedir, nasıl bir kamış kullanıyorsun, aksiyonu nedir vesaire. Şimdi o kadar çok soru gelince dedim hani ben bunların hepsini direkt anlatamam. Ha, kısadan ise direkt olaraktan dedim hani bir video yapalım, gösterelim. İşten geldim. Şu an saat 11.30 oldu. Dedim direkt olarak hemen bir kısa bir video çekmeye çalışayım. Uzun oldu biliyorum, kusura bakmayınız. Değerli hobidaşlarım, lütfen videodan sonra abone değilseniz abone olun, yorum yapın, paylaşım yapın. Dostlarınıza söyleyin, onlar da abone olsunlar. Çünkü sizin abone olmanız, desteğiniz, izlemeniz, yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok çok önemlidir. Önümüzdeki şöyle bir 4-5 gün içerisinde bir spin avım olacak. Onda da arkadaşlar kamerayı böyle sabit koyacağım. Olduğum noktaya doğru odaklayacağım. Ve orada yapmış olduğum, yapacak olduğum nasip olursa inşallah avı sizlerle paylaşacağım. Yakalasam da yakalamasam da o an vermiş olduğum aksiyonları, kullanmış olduğum sahteleri vesaire direkt merada da görmüş olacaksınız. Şu an yeni izleyenler için tekrardan hayırlı akşamlar, hayırlı geceler olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok yorgunum, kusura bakmayınız. Görüşmek üzere.